Tek bir kelime, o da şöyle sorulmuş. Birini veya bir şeyi duygularını yönetemeyecek derecede seven kişi.
Aşık.
Maşallah. 400 puan değerinde. O kadar da uğraştım bunu yazabilmek için. Hayatta anlamazlar. Muhtemelen harf alırlar demiştim ama bizim gibi yarışmacılarım. 4 harflidir, tek bir kelimedir efendim. Şöyle sorulmuştur. Namaz veya oruç telafisi.
Neydi bu? KAZA.
Bir 400 puan daha. Aldık başımızı gidiyoruz. 5 saniyede 2 soruya cevap verildi hiç harf alınmadan. Buyurun bir diğeri. Daha önce de kullandık bu soruyu. Biraz değişiklik var, fazla yok. Şöyle sorduk. Biraz zıpır. Gün görmemiş çiçeğe gonca derler.
Gonca.
500 puan değerindedir. 1300'e çıkar kasa. Bu ne hız? Ne güzel. Buyurun gelsin. Fakat bu mecazi anlam. O kadar hızlı davranırsak aklımıza yanlış şeyler gelebilir. Önce bir özümseyelim. Soru gelsin. Mecazi anlamda dikkati çekmeyen, belirli olmayan.
Harf lütfen.
En güzeli. Nasıl bir adam? Nokta nokta bir adam.
Sinik diyeceğim ama. Harf lütfen.
Buyurun. Yani tam lazım olan harf geldi. Başka bir şeye ihtiyacınız yok. Ben sizin yerinizde olsam patlatırım tokatı.
Silik.
Silik 300 puan değerinde. Sinik daha farklı.
Sinmiş.
Sinmiş, sindirilmiş, ezik deniyor ona daha çok.
Sindirilmiş.
<laughs> Buyurun efendim devamı. Şöyle sorulmuş. Bilinen bir kelime ama anlamı çok umursanmaz. Sıkıntı anında yaşanan bulanım, çarpıntı, yürek oynaması.
Harf lütfen.
Genellikle çoğul ekiyle birlikte kullanılır bu.
Harf lütfen.
Sanki bir grupmuş gibi.
AFAKAN.
Afakanlar. Baskına giden afakanlar. 400 puan değerinde. Altı harfli tek bir kelimedir. Şöyle sorulmuştur efendim. Hızla ilerliyoruz. Güzel de puanlar kazanıyoruz. Beyazı tam, sarısı az pişmiş yumurta.
Hiç bilmem.
Alakoktan hallice.
KAYISI.
KAYISI 600 puan değerinde, 2600 oldu kasa. Çok güzel. <clears throat> Mecazi anlamlarla sizi biraz korkutmak istiyorum. Nedendir bilmiyorum. Bunu yapmak istiyorum ama çok da korkmuyorsunuz. Gelsin soru o zaman. Diyor ki mecazen her şeye itiraz eden, huzursuzluk çıkaran kimseler için kullanılan bir söz.
Risk mi alsam?
Dikkat. Dikkat.
ÇIKINTI derim ben buna ama.
Bilmiyorum. Ona ben karışmam.
ÇIKINTI.
Vallahi cesaret bambaşka bir şey. <laughs> Ben hayatta yapamazdım bunu. 700 puan değerinde. Maşallah. 3300.
Bir dakikada yarısını hap ettiniz. Buyurun devamı. 7 harfli cevapları bitiriyoruz efendim. Frankofon bir insandır biliyorsunuz. O yüzden şu Fransızca kökenli kelimeleri çıtır çıtır yiyecek.
Eyvah eyvah.
Gelsin.
En korktuğum.
Türkçesini istiyorum yalnız. Tebliğ, deklarasyon, manifesto. Doğru söyledim mi?
Tabii evet.
Heh. Bu sözlerin Türkçe kökenli karşılığı.
Evli.
Tebliğ, deklarasyon, manifesto. Türkçesi nedir?
Açıklama. Harf lütfen.
Gelsin. Tebliğ etmek, deklare etmek, bildiri, bildirmek.
Bildiri.
600 puan değerinde. 3900 kasa. Bugün iki tane balıkçılıkla ilgili sorum vardı. Bir tanesi bir alettir, zokaydı.
Zoka.
Bir tanesi de efendim bir balık türü. Gördüğünüz zaman tanır mısınız balıkları? Şu kolyozdur, şu laostur.
Hmm.
Buyurun. Bu sıklıkla bulmacalarda da sorulur yalnız. Görelim. Diyor ki yavrusuna papalina denen balık.
Harf lütfen.
Geliyor.
Harf lütfen.
Geliyor. Yavrusuna papalina denen balık.
Harf.
Mangala gelir, hem de nasıl gelir.
Harf lütfen.
Konservesi makbul, hem de nasıl makbul.
Sardalya.
Sardalya ya da sardalye 400 puan değerinde. Çok sıkıntı yok, çok sıkıntı değil, hiç sıkıntı yok. Gayet güzel bir şekilde ilerliyorsunuz. Mangaldan bahsetmişken galiba bu soruları yazarken biraz karnım acıkmış. Hemen şöyle bir yere davet ediyorum sizi. Gelsin de görelim. Köz üzerinde pişirilen kemiksiz et. <clears throat>
Harf.
Harf. Bir birleşik kelime. İki kelime yan yana gelmiş, bunu oluşturmuş.
Harf lütfen.
Bir tane daha.
Harf lütfen.
Geliyor.
Şu an hiçbir fikrim yok yani.
Köz üzerinde pişiriliyor. Kemiksiz et.
Külbastı.
Kül bastı. Hababam sınıfından mı? Galiba oradan. 500 puan değerinde 4800 yaptı kasayı. Şahane. 4800 puandayız. Üzerine 3800 daha ekleyebiliriz. Kaç eder? Kaç eder Ceylan Hanım?
Ceylan Hanım'a soralım. <laughs>
8600 eder. 8600 ne demektir? 7400 puan almıştı. Kaç harf alabilirsiniz? Kaç harf alabilir Ceylan Hanım? 12 mi 14 mü? Ha, süre arttırırsa.
12 doğru, ben yanlış hesap ettim. 12 tane harf alabilirsiniz son 4 sorunuz için. Çok fazla risk almaya gerek yok. Sakin sakin ilerleyelim. İki kelimeden oluşuyor bu 9 harfli cevap. Gelsin mi sorusu?
Gelsin.
Hadi gelsin. Nasıl da sakin? Vallahi. Hem bir sıraya girmek hem de bir gruba tarafa katılmak. Bu anlamlarda kullanılan bir söz dizisi. İki kelime.
Harf lütfen.
Buyurun.
Harf lütfen. Saf tutmak.
İşte o kadar. 700 puan daha. 5500 oldu kasa. 9 harfli cevaplar söz dizilerinden oluşuyor. Şöyle bir şey geliyor karşınıza işte. Yine iki kelimedir cevabı. Görelim. Diyor ki en uygun zaman. Bu anlama gelen bir tabir, bir söz dizisi. İki kelime.
Harf lütfen.
Geliyor. En uygun zamanı. Özür dilerim. En uygun zaman dedim.
Tam sırası.
Tam sırası 800 puan daha kazandırdı size. 6300. 10 harfli iki kelimeden oluşmakta. Bugünün en zıpır sorularından biri. Gelsin mi?
Yaz.
Korkuyor musunuz?
Hayır.
Hayır. Gelsin. Mahkum feodalitesinin zirvesinde olan kişi. İki kelime dedim zıpır diye. Ablanız bildi. Tatlı tatlı gülüyor. Bakmayın.
Allah Allah. Harf lütfen.
Alalım. I harfiyle bitiyormuş. İki kelime.
Harf lütfen.
Mahkumlar arası feodalitenin zirvesinde olan kişi.
Koğuşağası.
Koğuş ağası 800 puan değerindedir. 48 saniye var. 7100 oldu kasa. Topu topu 400 puana ihtiyacınız var. 1000 puan kazanabilecek durumdasınız. Hesap kitap yapmıyorum. Buyurun efendim. Son sorunuz son cevabınızdır. İki kelimeden oluşmaktadır cevap. Görelim. Demiş ki bir buyruğun belge olarak düzenlenmiş hali.
Buyruk, emir.
Çok güzel.
Emir neyi? Harf lütfen.
Bir harf alalım.
Harf lütfen.
Neydi ilk aklınıza gelen kelime?
Emir.
Emir. Nasıl bir emir ki belge olarak düzenlenmiş? Alırız harf.
Nasıl bir emir?
Alalım harf.
Harf lütfen.
Buyurun. Alalım harf.
Harf lütfen.
Bir tane daha. Gelsin mi? Durdurduk. Yahu alırdık.
YAZILIEMİR.
Yazılı emir gerek yokmuş. Neyse. 600 puan daha.
Ben harfe de gerek yokmuş.
İçim bir ürperdi.
7700 puan sizi bugünün şampiyonu yapar. Biliyorsunuz ki efendim eskiden, ta eski <laughs> zamanlarda kelime oyunu uzun bir maratondu.
Evet.
Gün şampiyonu olmak güzel şeyler kazandırırdı da işi sonuçlandırmazdı. Hafta şampiyonası vardı, tur şampiyonası vardı. Artık öyle değil. Artık günümüzü gün ediyoruz. Gün şampiyonu oldunuz, 7700 puan kazandınız.
Yapın.
Ne demektir bu? 7700 lira. Fakat o parayı pat diye verirler mi adama?
Vermezler.
Hayır.
<laughs>
Şimdi küçücük bir ara vereceğiz. Sonra neler yapacağımızı anlatacağız.
Peki.
Burada olacağız. Hadi bakalım.
Kamu yara, yani kamu bir şeyi. Çıkmıyor. Çıkmıyor ya.
Kamuya açık.
E tabii. <laughs> Pikati, pikadi, tikadi, tikada, şikadi, şikadi, şikado,
Çok yakınlarındayız.
tikado, dikado, bilemedim ya, Mikado diyemedim.
<laughs> Olur canım, neden olmasın?
Doğru gibi bakıyorsunuz.
Doğru gibi bakıyorum. Bakayım. Vallahi doğru gibi bakıyormuşum. Büyüklerimiz der ya, vallahi şuraya ne yazıldıysa o. Kaşer Milev. Fransızca olabilir. <laughs> Yok değil.
Tek kelime mi?
Tek kelime. Kaşer Milev. Son 10 saniye. 7700 liranın yarısı gidiyor. Gitti.
De.
Kaşer Milev. Ne olabilir ki? Tek bir kelime.
Bilmiyorum ama çok karıştırmışsınız.
Şimdi ekler bizden. Kökü Fransızca kökenli. Sizin sevdiğinizden. Okuyayım mı ne anlama geldiğini?
Lütfen.
3850 lira. Hiç yoktan iyi canım. Öyle değil mi? Gelsin de görelim bakalım. Bir 30 saniye daha var. Hadi adapte olalım. Belge ve yazıları belli bir düzen içinde saklamak. Belgeleri, yazıları
Kaşe, saklamak zaten.
saklamak. Belli bir düzen içinde saklamak. Dosyaları, mosyaları filan böyle. Aman 10 saniye. Hani böyle kaldırmak onları güzel.
Arşivlemek.
Efendim?
Arşivlemek.
Arşivlemek 3850 lira. 6 saniye kala. Açıldı da gördük.
Çok üzülürdüm. Böyle başlanır mı yahu? Vallahi çok kötü olurdu.
Ben üzüldüm zaten, bilmeliydim bunu.
Niye canım? Gayet güzel cevapladınız işte. Şahanedir. Güle güle harcayınız efendim. Güzel günlerde harcayın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizi de hatırlayın harcarken.
Hatırlarım.
Bütün yarışmacılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok sıcak insanlarla, çok samimi insanlarla birlikte olduk. Çok da mutlu olduk efendim tanıştığımız için. İyi ki gelmişsiniz. Daha uzun sohbet etmek istiyordum ama zaman çok kısalmış. Müsaadenizle hemen kapatayım şunu. Efendim, buralardayız işte. Gördüğünüz üzere buralardayız. Hafta içi her gün buralardayız. Yapı da bu şekilde ilerleyecek. Harf alacağız, harf vereceğiz, cevap vereceğiz, meblağ kazanacağız. Hafta içi her gün 18.30'da Show TV'deyiz. Tekrarımız 00.30'da yine Show TV ekranlarında olacak. Birazdan da Erhan Çelik'le Show Ana Haber'i izleyeceksiniz. Kendinize iyi bakın, bizi de öksüz bırakmayın. Hoşça kalın.
Sefaret. Sefahat.
Şöyle bir duyayım.
Sefahat. Yok, sefahat.
Duyayım, duyayım. Sefahat dediler.
Ne?
Sefahat, sefet. Uyuz değilse.
Ayar olmak.
Nedir efendim?
Ayar, ayar.
Ayar, ayar. Ayar olmak. <laughs> Ayar etmeyin.
Burun farkı.
Burun farkı bizi direkten döndüren cevaptır, açılsın.
Ay çok mutlu oldum.
7800. Suratı da asıldı ama benim yapabileceğim bir şey yok. Su kıtlığı.
Su kıtlığı, susuzluk.
Su kıtlığı, susuzluk. Yani hep mayonez gibi soru gelmez. Beklemeyin. Tuna. Böyle hani cevabı bulduktan sonra bir daha harf alayım diyor ya yarışmacı. Şuramda bir şey ölüyor.